Herkese merhaba. Bu hafta Haliç evlerine geldik. Haliç Fener Balat Evleri diye geçiyor burası. Üç e, evden oluşuyor. Şu an birincisindeyiz. E, burada çok güzel böyle bir alan var. Fotoğraf çekilmek için inanılmaz güzel. Şimdi göstermek istiyorum ama biraz insanlar fotoğraf çekiliyor. Şu şekilde. İnşaat alanı gibi şu an orası. Özellikle şu ambiyansı göstermek istiyorum. Haliç manzarası eşliğinde şu an e, bu, ev, bu yani evin içerisindeyiz. Ev gibi bir şey. Çok güzel taşlar var. Şöyle çekebilirsiniz. İnsanlar fotoğraf çekebiliyor. Üst kata çıkacağız. Üst kat var. E, muhtemelen burası açık bir alan. Herkes burada fotoğraflarını çekip yukarıya çıkıyor ve buranın manzarasına bakıyor. Biz de şimdi birazdan oraya doğru çıkacağız. Uzun bir elbise giydim. Böyle size e, çekildiğim fotoğrafları aşağıya koydum. Arkadaşım çok güzel çekti. Benden daha güzel çekemedi ama <laughs> şaka şaka. Yani yarışırız. Gerçekten güzel çekti. Tebrik ediyorum onu. Şimdi hemen ben yukarıya çıkayım. E, size oranın manzarasını da göstereyim. Ondan sonra da bir, iki, üç diye geçiyor. Ee, ikincisi, yani ikinci eve doğru yol alırım zaten. Sen de gelsene. Ee, bir de şey söyleyeceğim. Burası dokuz altı açık. Pazartesi hariç her gün buraya gelebilirsiniz o zaman. Şimdi yukarıya çıkalım demin de dediğim gibi. Gezelim tozalım işte. Hadi. <laughs> Üst katın manzarası da gördüğünüz şekilde şu an. Şöyle göstermek istiyorum size. İnanılmaz güzel bir Haliç manzarası. Üşüdüm, dondum. <gasps> Çok üşüdüm, çok üşüdüm, çok üşüdüm. Şöyle.
Sen.
Neden tatlıyım?
Bilmiyorum, paha biçilemez derece çok tatlısın.
Peki kanalıma?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Manzaramız da çok güzel ya, baksana. Canım Galata'm da şurada. Parmağıma dokunduğum yer Galata.
Şu ayağını şöyle aç. Şu ayağını Şu an hayır. Denemelik yapıyorum. Aynen şu ayağını. Şöyle. Hayır. Şey yapacağız. Evet. Bak.
Ayağım böyle istediğim gibi. Ne geçti ya, sesi gördün mü? <laughs> Neyse. Şimdi şöyle, biz birincisindeydik. Birincisi burada, şu alanda. Hemen zaten Haliç'ten bir beş dakika yürüme mesafesinde. İkincisi ve üçüncüsü ard arda e, Fener'e doğru yollardı muhtemelen. Biz şimdi ikinciye geçeceğiz. Oradan da üçüncüye. Hepsi yan yanaymış. Orada işte hani kafe falan da var. Orada bir oturup kahve içmek istiyorum. Çok da soğuk bir gün. Yağmurlu bir günde şemsiyeyle ilk defa karşınıza çıktım. Kusura bakmayın ama ne yapayım, size gezmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs> Haydi gidelim o zaman ikinciye. Canım kankam çekiyor. Tamam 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 yeter. Ama
Hani nasıl, insan nasıl oluyor, nasıl yaratıcı oluyor, oluyor mu filan. Bütün bunları düşünüp bunlarla uğraşıyorum. E tabii böyle bir atölyede başka yerden para kazanmadan hayatı devam ettirmek çok Kolay değil. Dolayısıyla bu işi yaparken denemeler yapmak gerekiyor. O işin deneyi nereye doğru gittiğini ezberler.
Bu Fener Evleri e, ikinci kısmında gelmiş olduk. Fatih Alkan'ın sergisindeyiz. Atık malzemeleri kullanarak e, bir sanat eseri yapmış resmen. Şu gördüğünüz e, şeyler tamamıyla atık ürünlerden yapılmış. Aşağıdaki dönen şey. Şunlar ve şuraya bir gelebilir misin? Bakar mısın? O kadar güzel olmuş ki. Ben çok beğendim. Şu benim. <laughs> Çok beğendim. Burası işte bir, iki, üç diye geçiyor ya, böyle beşer dakikalık yürüme mesafesinde ikincisindeyim. Şu an üçüncüsüne doğru yol alıyorum. Üçüncüsü de Ferhat Satıcı Hülya Özdemir Solgun Yolların Gölgesinde diye bir yer. Şimdi üçüncü evi bulmaya gidiyoruz. Hemen gidelim o zaman. Üçüncü yere de varmış bulunduk. Burada e, kafe de var üçüncü yerde ama hava soğuk olduğu için ve yağmurlu olduğu için dışarıda oturamayacağız. Şimdi içeriye doğru gireceğim. Ben nereye bakıyorum? Şuraya bakmam lazım.
Ne?
Bu Fener Evleri e, ikinci kısmında gelmiş bulunduk. Fatih Alkan'ın sergisindeyiz. Atık malzemeleri kullanarak e, bir sanat eseri yapmış resmen. Şu gördüğünüz e, şeyler tamamıyla atık ürünlerden yapılmış. Bilemiyorum ya, bulamadım.
Burası Mart'a kadar açık. Bence gelebilirsiniz. Ücretsiz sergileniyor zaten. Dediğim gibi e, Haliç'ten Fener'e kadar yol alıyorsunuz. Onar dakikalık mesafeler içerisinde de buralara ulaşıyorsunuz. Bu haftalık benden bu kadar. Şemsiyem ters dönmeden <laughs> şöyle tutayım. E, bu haftalık benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yağmurlu günde çekim yapmak için dışarıya çıktım. Yoksa yağmurlu günde evde olmayı daha çok seviyorum. <laughs> Şemsiyem dönecek. Bunu siz yaşayacaksınız. Dur şöyle durayım da <laughs> yanlış yapacağım.
Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Beni özleyin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Öpücükler ve abone sayılarımın artmasını dileyerek sizi gönderiyorum. Nereye gönderiyorum? Nereye gönderiyorum kanka? Yine olmadı ama <laughs> bitireceğim yani, merak etme. Sizi haftaya e, karşılaşmak ümidiyle şimdi öteliyorum.
Öteliyorum.
Nınırın, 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 bay bay. <laughs>